Evet, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Bundan önceki dersimizde e, değişken isimleri nasıl verilir bunu görmüştük. Şimdi değişken tiplerini görelim. İlk başta string değişken tipini görelim arkadaşlar. E, string değişken tipi metinsel ifadeleri tutmamızı sağlayan bir değişken tipidir. Bakın e, şöyle tanımlıyoruz. Var diyorum arkadaşlar. Her değişken var sözcüğü ile belirtilir. Daha sonra değişken ismi ne diyelim? Mesela metin diyorum. Atama operatörüm. Daha sonra çift tırnak içerisinde e, atanacak olan veriler. Ne diyelim? E, merhaba dünya diyorum yine. Şunu siliyorum arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi değişkenimi tanımladım. Şimdi burada arkadaşlar bu string bir değişken tipi. E, değişken tanımlanırken ilk başta isterseniz e, değişken tipini belirtmeyebilirsiniz. Burada ne oluyor? Burada atadığınız veriye göre aslında tip belirtiyorsunuz. Burada tip sonradan belirtilmiş. İsterseniz ilk başta da değişkenin tipini belirtebilirsiniz. Şöyle yapalım. İkinci bir değişken tanımlıyorum. Var diyorum. Buna da e, şöyle metin iki diyorum. Daha sonra nokta virgül diyorum. String diyorum arkadaşlar. Bu sayede ilk başta değişken tipini belirtiyorum. Daha sonra verimi atıyorum. Dedim işte merhaba dünya dedim arkadaşlar. Evet. Bu şekilde de isterseniz ilk başta değişkenin tipini belirtebiliyorsunuz. Şimdi yapalım. Ekrana yazdıralım bunları. Bakın print diyorum arkadaşlar. Metin dedim. Evet. Çalıştıralım. Bakın ekrana yazdırdım. Şimdi ikisini iki, iki değişkeni de yan yana yazdırmak istiyorum arkadaşlar. Bunu nasıl yaparım? Artı operatörü ile bunu sağlarım arkadaşlar. Artı operatörü metinsel ifadeleri yan yana, yani metinsel ifadeleri birleştirir. Sayısal verileri ise toplar. Evet, bakın çalıştırdım arkadaşlar. Evet, bakın merhaba dünya, merhaba dünya dedi. Şuraya bir artı daha koyuyorum. Araya da bir boşluk koydum mu tekrar istediğimi bakın elde ederim. Araya bir boşluk koydum arkadaşlar. Evet, string değişkenler bu şekilde tanımlanıyor. Şimdi ne yapalım? Bir de şurayı şöyle açıklama satırı haline getiriyorum. Bir de int tipini görelim. Bu string e, değişken tipiydi. Şöyle yapalım. Ee, şöyle string değişken tipi diyelim. Bir de şöyle int değişken tipi diyorum arkadaşlar. E, tam sayı tam sayı tutar. Evet. Tam sayı tutar arkadaşlar. Ee, Mesela bir tane değişken tanımlıyorum. Bakın var diyorum yine aynı şekilde. Var e, sayı diyorum, diyorum eşittir ne diyelim on. Veya istersem yine aynı şekilde ilk başta da bunun e, tipini belirtebilirim. Bakın int diyorum arkadaşlar. Evet, ilk başta belirttim. Eşittir buna da yirmi diyorum. Evet. Ne yapalım? İki değişkeni toplayıp ekrana yazdıralım. Bakın print diyorum arkadaşlar. Artı operatörü neydi? E, string ifadeleri birleştirir. Sayısal ifadeleri ise toplar. Bakın sayı diyorum. Sayı artı sayı iki diyorum. Şöyle çalıştıralım arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi iki değişken toplamını ekrana yazdırdım. Int değişken tipi de bu şekilde arkadaşlar. Tam sayıdır. Evet. Şöyle yapalım. Ee, bir konu daha var arkadaşlar. Onu e, string ifadelerde belirtmem gerekiyordu. Onu geçmeyelim. Şöyle tekrardan anlat, anlatalım. Şimdi burada ne yaptık? İki değişkeni e, birleştirmeyi gördük. Mesela ben şuraya ne diyelim? E, merhaba dünya dedim. Nokta nokta. Mesela ben şuraya bir e, ne yapalım? Bir tane de şuraya değişken tanımlıyorum. Mesela var dedim. Name diyelim. Eşittir. E, Atabay SAĞIN dedim. Mesela ben bu değişkeni şuraya geç çağırmak istiyorum. Nasıl çağırırım? Birinci e, formül şu. Bir boşluk koyarım arkadaşlar. Daha sonra artı artı derim. Name derim. Yine ekrana bunu yazdırırım. Çalıştıralım. Bakın merhaba Atabay SAĞIN dünya dedi. Veya ikinci seçenek arkadaşlar. Şöyle yapalım. Print diyorum. Pardon. Merhaba dünya dedim. Veya şuraya gelirsiniz arkadaşlar. E, şöyle ters slash koyarsınız ve parantez içerisinde değişkeni çağırdığınızda da yine aynı e, işlevi görür. Çalıştıralım. Bakın yine aynı şekilde ekrana yazdırdım. Yani bir e, string içerisinde bir değişken nasıl çağrılır bunu gördük. Evet. Şimdi int değişken tipini gördük. Bir de arkadaşlar neyi görelim? Aa, bool değişken tipini görelim arkadaşlar. Bool değişken tipi iki tane değer alır. Bir true, diğeri false değerini alır. Bool e, true ve false değerlerini alır. Parantez içerisinde doğru veya yanlış anlamına gelir. Yani iki tane değer tutar. True veya false arkadaşlar. Yani doğru veya yanlış iki tane değer tutar. Hemen tanımlayalım. Mesela yine aynı şekilde var diyorum arkadaşlar. Mesela durum diyelim. Eşittir true diyorum. Tamam, bakın kendisi geldi zaten. Veya bir tane false değeri e, tanımlayalım. Buna da durum iki diyorum. Bakın iki nokta üst üste diyorum arkadaşlar. Şöyle Bool diyorum. Eşittir false. Evet. Bu şekilde de tanımlayabilirsiniz. İsterseniz atanan veriye göre de ne olur? Sonradan tipi belirtilir. Evet. Bool veri tipi de bu şekilde arkadaşlar. İki tane değer alır. Yanlış veya doğru. Evet. Şimdi bir de arkadaşlar e, double ve double ve float veri tiplerini görelim. Reel sayı tipleridir. Reel sayı tipleridir. E, küsuratlı ifadelerde kullanılır arkadaşlar. Mesela parasal ifadeler olabilir. Mesela hani pi sayısı olabilir veya bir deprem şiddeti olabilir, değil mi? Bunlar küsuratlı e, ifadeler. Nasıl tanımlanır bunu da görelim. Evet, şöyle yine aynı şekilde var diyoruz arkadaşlar. Daha sonra mesela pi sayısı tanımlıyorum. Ne diyelim? Şöyle double diyorum arkadaşlar. Eşittir üç nokta on dört değil mi? Pi sayısı. Bir de mesela bir deprem e, şiddetini tutalım. Var diyorum. Mesela e, deprem şiddeti diyorum. Eşittir. Mesela dört nokta iki dedim arkadaşlar. Eğer siz e, değişken oluştururken ilk başta double tipi diye belirtmezseniz bu varsayılan olarak double olur. Ama gelip buraya e, float tipini belirtirseniz arkadaşlar bu değişken tipi artık float'tur. Şimdi float, e, float değişken tipi arkadaşlar e, daha ufak e, küsuratlı rakamlar tutar. Double ise arkadaşlar float tipinin iki kat bir e, sayıyı tutabilir. Yani daha büyük e, reel sayıları double tipinde tutabilirsiniz arkadaşlar. Ne yapalım? Yine bunları şöyle ekrana yazdıralım arkadaşlar. Şimdi mesela pi sayısını pi ve artı şöyle deprem şiddetini toplasak ama toplayamayız. Niye? Çünkü ikisi de farklı değişken tipi olduğundan dolayı toplayamam. Tabi burada tür dönüşümü yapmam gerekiyor. Tür dönüşümü dersinde bunu görürüz. Ne yapalım? Şunu tekrardan double tipine getirelim. Mesela çalıştıralım. Evet, biraz yavaş. Evet, bakın. Toplam ekrana yazdırdım arkadaşlar. Evet, yani şunu tekrardan float tipine geri alıyorum. Evet. Float e, değişken tipi bu şekilde tanımlanır. Double tipi de bu şekilde. Ama nedir? Mesela bir şuraya geldiniz, var dediniz arkadaşlar. Buna da mesela ne diyelim? E, deprem Şiddeti iki dediniz mesela. Herhangi bir tip belirtmeden mesela beş nokta dört dediniz. Şimdi burada bir tip belirtmediğinizden bunun tipi varsayılan olarak double tipini alır arkadaşlar. Float tipini almaz. Ama siz bunu float olarak belirtmek istiyorsanız ilk başta float demeniz gerekiyor. Tamam. Evet. Şimdi bunlar adı üstüne değişken arkadaşlar. Yani şöyle yapalım. Biz ne, biz ne diyoruz? Değişken diyoruz değil mi? Mesela şuraya geliyorum. Var diyorum. Ne diyelim? Name diyorum. Eşittir. Atabay SAĞIN dedim. Değil mi? Şuraya geldim. Print diyorum. Pardon. Print diyorum. Name dedim arkadaşlar. Şöyle çalıştıralım. Bakın. Ekran Atabay SAĞIN diye yazdırdım. İstersem bunu değerini sonradan değiştirebilirim. Adı üstünde değişken zaten. Name dedim. Eşittir. Bakın. Ne diyelim? Ee, Merve Can dedim arkadaşlar. Çalıştıralım. Bakın ne oldu? Ben Atabay SAĞIN demiştim ama sonradan değişkenin değerini değiştirdim. Ancak şu, e, bazı durumlarda değişkenin değerini sonradan değiştirilmesini istemeyebilirsiniz. Sabit kalmasını isteyebilirsiniz. Mesela pi sayısı değil mi? Pi sayısı hiçbir zaman değişmez, kalıcıdır. Ha, ne yaparsınız? E, bu değişkenin sonradan değişmesini istemiyorsanız sabit olarak tanımlarsınız. Peki bir değişken e, sabit olarak nasıl tanımlanır? Let e, sözcüğü ile e, tanımlanır arkadaşlar. Mesela let diyelim. Daha sonra pi diyorum. Eşittir. Pardon, eşittir. E, üç nokta on dört dedim. Evet. Bu sabittir arkadaşlar. Sonradan değiştirmeye çalıştığınızda bu değeri hata verecektir. Eşittir. İşte dört nokta iki üç dediniz. Birazdan hata verecek. Bakın hata veriyor. Diyor ki sen bunu değiştiremezsin kardeşim. Bunu sen e, sabit olarak tanımladın. Değiştiremezsin diyor. Evet. Değişkenlerde de yani bir e, değişken sabit olarak nasıl tanımlanır onu gördük arkadaşlar. Ee, başka tabii e, atladığımız konular olabilir arkadaşlar. Mesela biz burada değişken aramızda yazılımcı arkadaşlar olabilir. Mesela Java'da, Android'de e, veya C Sharp'ta bir değişken veya bir kod bloğu nasıl kapatılıyordu? Noktalı virgülle kapatılıyordu değil mi? Burada isterseniz e, nokta virgül ko- ko- koyabilirsiniz. İsterseniz koymayabilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış. Ben yani genelde zaten koyulmuyor ama alışkanlıksa isterseniz nokta virgül koyabilirsiniz. Bu sorun çıkartmaz. Hatta bakın print diyorum. P dedim. Ekrana yazdıralım şunu. Bakın şuna çalıştır dedim. Bakın ekrana yazdırdı. Herhangi bir sorun vermedi. İsterseniz nokta virgül ile de kod bloğunuzu kapatabilirsiniz. Evet, şöyle geri alalım. Değişkenlere giriş yaptık arkadaşlar. Değişken nasıl tanımlanır? Değişken tiplerini gördük. Aa, bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim.